Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ruhun kartları çıktı ve sizden gelen bana bazı mesajlar var. Ne anlam ifade ediyor, nasıl işte kartları çekelim ya da biraz içeriğinden bahseder misiniz diye. Size bugün ufak bir video çekmek istiyorum ki içeriğinden bahsetmek için. Ruhun kartları içinde elli beş tane var arkadaşlar ve hepsi sayıları da dahil farklı farklı enerjilerle çalışılmış ve özellikle çıkartılmış bir deste. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Her birini rastgele de çekebilirsiniz. Ben genelde ufak bir tabağın, böyle süslü bir tabağın içine koydum. Siz de bir fanusa da koyabilirsiniz ve rastgele bir niyet, yani gö- gözünüzü kapatıp bir niyetle dileyebilirsiniz. Ya evden çıkarken mesela işe giderken hadi bugün bana motivasyon olsun bir tane çekeyim hadi ne diyecek bana da deyip enerjisel bir kart da çekebilirsiniz. Ve gününüz motivasyon amaçlı güzel geçer. Çünkü bu kartların tamamen amacı bize enerjisel bir huzur, motive, güzellik getirsin diye. Çünkü hani bazen tarot kartlarına da benzetiliyor ama onunla hiçbir alakası yok. Tamamen motivasyon kartları bunlar ve özel hazırlandı dediğim gibi. Bu kadar basit aslında ve size hani deriz ya bazen bir tüy gördük bize çok güzel mesajlar gelecek ya da işte birini görürüz, aa bununla alakalı niyetim vardı karşıma çıktı, işinizle alakalı bir şeyler vardır belki, onunla alakalı çok güzel e, içinde yazan, her bir kartın içinde yazan çok güzel anlamlar var. O yüzden de bunu böyle değerlendirin ve inanıyorum ki uğur getirecektir. Çünkü bu zamana kadar aldığım bütün eleştirilerin hepsi olumlu eleştirilerdi. Evet, olumsuzları da rica ediyorum ki hani e, bu bir başlangıçtı, devamı gelecek. Biz de ona göre hazırlarız diye düşünüyorum. E, lütfen bunları enerjisel olarak inananlar alsın. Çünkü aa inanmıyorum, umursamıyorum ama yine de aldım demeyin. Çünkü e, size yararı olsun diye hazırlanmış bir kart destesi bu. O yüzden de olumlu düşünün. Hani olumlu olsun diyoruz ya, aslında o olumluluğu zaten kartlara da yansımış oluyor. Sizin olumluluğunuzda. Ona göre de cevabınızı almış oluyorsunuz. Motivasyon kartlarını çok iyi değerlendirin ve çok güzel gelişmelerin olacağına inanın. Ve ben inanıyorum çünkü inanarak yaptım. Bu yüzden de umarım her alana çok güzel niyetlerinin olması yönünde mesajlar gelir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.